Haydi şimdiden başlatalım da sonra unutuyoruz. Evet değerli izleyicilerim. Su önemli. İçin suyunuzu unutmayın. Bunu her videonun başında söyleyeceğim artık size. Oh. Ufak bir hatırlatma daha yapayım. Videoları seviyorsanız beğenmeyi unutmayın. Abone olun, zili açın, bakın, yorum yapın. İstediğiniz karakter varsa, işte istediğiniz silahlar varsa onları söyleyin. Doğru muyum Osman?
Kesinlikle. Zili de açın, bildirimleri açın.
Bak Osman da bana hak veriyor.
Bol bol su için.
Aynen, açın bildirimleri. Bol bol su için. Su önemli, su hayattır. <laughs> Reklam var ya bir tane, su hayattır, bilmem ne bilmem ne pure life diye. O geldi aklıma bir an.
<laughs>
<laughs> Ama bunun tabii reklamla alakası yok. Bir de isteyen varsa başka oyunlar da oynayabilirim. Mesela şu anda hali hazırda Battlefield 1'im var. Daha hiç oynamadım. Duruyor. Bu gördüğüm 2 dolara düşmüş. %95 indirimdeyken aldım. Bir de God of War Ragnarok var. Bu son çıkanı. İstiyorsanız onları da söyleyin. Offline oyun olarak çeker paylaşırım. Hepinize iyi seyirler. İyi girdik be. Girişimiz iyi oldu.
Kulüp var, bir de kulüp var. Kulübe de gelebilirler.
<laughs> Evet kulübümüz var. Kulübümüze gelin. Şey içinde, oyun içinde. Kulübe de katılın. Şöyle bak açayım. Orada hashtag kodumla ismim yazıyor. Oradan ekleyin. Kulübümüze gelin. Kulübümüzün ismi de yazıyor orada. Ben tapta bakarken adamları kaçırdım.
Buraya biraz destek lazım galiba.
Geliyorum, geliyorum. Tam bir kat altındayım. Geldim.
Arkamda, arkamda, yukarıda.
Bas bana, bana bas, bas bana. Öldü biri.
Basacağım.
Bas bana, bas, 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 bas.
Devam et, devam et. Geldi, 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 geldi.
Hiç sıkıntı yok. Kaçtı.
Devam et. Devam et, devam et, devam et, devam et, devam et.
Tamam. Şu ağırlarını yiyelim ya.
Bizim adama ulaşamadım ya. Bizim adama ulaşamadım, ulaşabilseydim.
Şerefsiz füze attı ağzıma.
Ya ben yanlış silahla girmişim.
Gel çıkalım. Neyle girdin?
Revolver.
Revolver mı?
Aynen.
Eyvah.
Gidiyor ama A'ya gidiyor. Arkada, arkada, yanına geldi, sağ tarafta.
Cesedi burada. Aldık. Git, patlaması lazım o şeyin, mayının.
Bir tane yedi.
Kaldıramayacak ki onu.
Bir tane yedi de.
Bir tane de benden yedi. Sen yukarı çık sen. Aa burada. Burada merdivenin altında.
Ya burada, burada, burada.
Yat aşağıya. Arkadaşı kalktı. Bir tane de ben koydum.
Kalktı aynen. Bizim adamı kaldırayım mı?
Bizim adamı kaldır gel. Biz nereye yakınız? A'ya gidelim ya. A'ya gidelim.
Aynen. Şunu kaldırıp geliyorum ama.
Tamam.
Geliyoruz sana doğru.
Öbürü de kalktı.
A'ya doğru geliyoruz.
Pembelerden biri de buradaydı. Yürü A'ya. Pembenin biri burada, ikisi kalktı.
Gel. Tamam sen de gel.
Geliyorum. Çıkın yukarı. Arkanızdayım. Öldü bir.
Çok güzel.
Giriyorum içeriye.
Geri geldim.
Yapış arkamdan.
Arkandayım.
Öldü ağır.
Arkada. Canı bir.
Tamam. Kestik bunları. Hepsi öldü değil mi? Aynen.
Aynen.
İyi, bizim için de kapattılar burayı, iyi oldu. Bu ne?
Hatta şuraya atsam daha iyi.
Bu ne? Bu attığın ne? Ne bu?
O şu hafif atıyor. Onu bastığı zaman böyle içine çekiyor ya.
Ha, o mu o?
Aynen. Güzel toparladık. Güzel toparladık burayı.
Aynen. Gelmezler diye tahmin ediyorum.
Gelmezler.
Biri bastı.
Gördün mü? Bak yaptı.
Ha, kendi basıyor.
O yaptı. Hı hı. Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Bekle, geliyorum.
Biri gitti. Bizim adam öldü.
Ben kaldırıyorum. Tamam.
Bir tane daha geldi.
Ah. Öldü. Hepsi öldü.
Makineye ölüyordum ya. Allah belanı versin.
Lan 50 canım var, şu makineyi vur.
Ben de onu ölüyordum ben de. Tamam.
Al 4'ü D'ye götürdüler. Öbür tarafa git, C'ye git.
Para burada, para burada daha.
Tamam. Gidelim C'ye.
Ye, hadi gidelim.
Tamam, bizim hafif adam git götürsün hızlıca. Heh. Ne oldu? Onlar attı, ben atmadım.
Sis patladı. Sis pat. Geldi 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 geldi.
Yukarıdan girdi içeriye. Tamam, öldü.
Daha geldi geldi. Geldi biri daha. Biri daha geliyor. Biri de üstümüzde. Bombalıyor bak üstte. Arka taraf açıldı.
Sıkıntı yok. Bu kasa bizde ya.
Burada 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 geldi.
Kasayı çalamazlar bu saatten sonra.
Öldü. Aşağı düştü kasa.
Çalamaz ki.
Burada. Çok güzel.
Ağzına ağzına vurdum.
Tamam burası da. Hadi gidelim. Önümde koşuyor.
Hadi gidelim.
Geldi geldi.
Ya aşağı atladım ben. Neredesin? Ha bu taraftasın. Gel lan ah be. Tam vinç pençe attım. Bomba attı. Bizim adam zıbarda aşağıda. Gel bizim adama gidelim. Öldü pembe.
Para burada, para burada.
Al parayı. Ha ha. Bastı bir enayi.
Yardım.
Mor öldürdüm bir tane.
Yardım, çok kalabalıklar. İçerideler, çok kalabalıklar. Ya sık artık ya. Bizim adam biraz sıkıntılı.
Lan iki arada bir derede kaldım, iyi mi?
Ben dur geliyorum.
Öldüm ya.
Geliyorum sana.
Gel, adamların hepsi burada.
Dur bekle şey olsun. Dolsun öyle atlayayım.
Tamam. Tareti alabileceğim mi? Öldürdüm bir tane mor.
Devam et, devam et, devam et, devam et, devam et.
Dışarıdayım. Telefonum çalıyor.
Tamam, can bastım sana ben.
Bak gene söylemiyorsun telefonum çaldığını.
Aynen telefonum çalıyor. <laughs> Ya şu an çok odaklandım.
Telefon açayım da. Efendim? Ha. Olur. Olur olur. Olur, fark etmez. Tamam. Tamam tamam, ne varsa getir, ne sıkıntı yok. Hadi kapatıyorum, ben oyundayım. Hadi görüşürüz. Tek kasam ya.
Aynen.
Geliyor.
Morlar çaldı. Diğeri benim elimde.
Onu sokma, diğerini sokma.
Fırlatayım o zaman.
At gitsin başka yere.
Attım. Tamam güzel.
Evet. Bu turu da atladık. Unutmayın suyunuzu için. Gözüküyor mu şişem? Ha, şimdi gözüküyor.
Oynayışımızı sevdiysen hop beğeni butonuna bastın. Bir kere bastın, ikinciye basma ama. Abone oldun hemen tak diye. Güneşli. Telefonun ışığını gördüm biliyor musun Osman? Yoksa şeyden değil, sesinden değil. Bir baktım bir ışık parlıyor oradan, bir şey var.
Nerede?
Yatağın üstüne atmıştım telefonu.
Ha şeye. Telefonun çaldığını.
Telefon çaldı, duymuyorum ben. Sen de söylemiyorsun. Kim bilir ne zamandır çalıyor orada.
Yok, yeni çaldıydı. Çok çalmadı. İlk defa aramış değil mi? Yeniydi çünkü.
Bakayım. Evet.
Evet çünkü duydum da onu sana söyleyeceğimi hatırlayamadım.
<laughs>
Bir de o arada inanılmaz bir savaş içerisinde. Ya bak yine silah değiştirmedim ya. Neyse. Bununla da vurdum birkaç kişi.
Ölünce değiştirirsin.
Ölmüyoruz ki.
Ölürsün kalkarsın. Değiştirip kalkarsın.
<laughs>
Kaldırmayayım ben seni.
Tamam.
Çünkü bu şey zor olacak.
Bununla da vurdum ya. Bununla da vurdum birkaç tane.
Bu maç bir tık zor olacak.
Geldi.
Mermi değiştiriyor.
Adamı kaldırıyorum. Devam et, devam et, devam et, devam et, devam et, devam et.
Bas bana, bas bana, bas bana.
Devam et.
Basacağım.
Devam et, devam et, devam et. Parçala onları.
Ah, hepsinin canı bir.
Bitti.
Tamam, bizim hafif bir tanesini aldı.
O da öldü. Adamını kaldırdılar.
Mermi değiştiriyorum, çıkacağım dışarıya. Kasayı aldı gidiyor mu?
Onu da kaldırdım az önce. Onu da kaldırdım az önce de. Aynen gitti.
Nereye gittiler? B'ye mi?
Aynen bu tarafa gittiler.
Yürü gidelim. Bunlar hafif. Bunları yeriz her türlü.
Dur oyun başladı, ben 3 2 defa onu kaldırdım. Bir defa seni kaldırdım. Daha yeni başladı. Ha burada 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 köşede bak.
Kırdım.
Canı bir, canı bir, canı bir, canı bir, canı bir, canı bir.
Geldim, girdim içeriye. Öldü, öldü.
Devam et.
Aşağıya kaçtı buradan. Hadi gir de göreyim şimdi.
Şu makineyi de bitirelim, tamam. Çal sen, çal sen. Çal.
Tamam. Arkama dikkat et.
Geldi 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 geldi. Tamam, devam et, devam et, devam et.
Kalkanım yok.
Geldi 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 geldi. İkisi beraber atladı ya.
Hepsi öldü.
Ben öldüm bu arada.
Hepsi öldü onların da. Bizim adam kaldırıyordur herhalde seni.
Çok iyi be. Kaldırıyor aynen. Kalkıp koşa koşa buraya mı geldiler gerçekten?
Ne bileyim.
Oradan geçecek yer var mı? Buraya atayım ben de.
Bu taraf var. Bir dakika, ben bir tane oraya attım, bir tane de buraya atalım.
Şu an yok.
Ölmeyin lan. Öldürdüm birini ben.
Görmüyorum ki şu an adamı. Lütfen bana merhamet edin efendim.
Geldim.
Öbürü de geldi. <laughs> Öbürü de geldi ya. Hepsi beraber geldi.
Canım azdı ya.
Hafifti adam. Bir de güzel oynuyordu. Bizim adamı kaldırdım, bir daha öldü. Bizim adamı kaldırdım, bir daha öldü.
Bizim adam pek iyi oynayamıyor ya.
Onu kaldırırken öldüm zaten. Ben kaldırdım.
Onunla uğraşma hiç. Hiç onunla uğraşma. <laughs> O öldü mü koş benim yanıma gel.
Tam şu kapının önünde öldüm. Alayım basayım dedim. O zamana kadar adam girdi. Yoksa hemen kapıya mayın falan atardım.
Ben de
Neyse dur hallederiz, gidelim.
C uzak mı?
Biraz uzakmış.
4'e attı bizi ama. Yok ya, buradan yakın olmaz.
Gel.
Yok ya, yürü 4'e gidelim. 4'e 4'e. Yürü 4'e gidelim. Morlar geldi. Aşağıya atlayıp yardım et bana.
Geldim. Geldim, geldim, geldim.
Biri gitti.
Devam, devam, devam. Can bitiyor ama. Can bitti. Can bitti.
Tamam tamam tamam.
Devam et, arkandayım, geliyorum.
Öldür onu. Bravo.
Bir tane daha var, bir tane daha var.
Gel. Vuruyorum, vurdum.
Oo, tokatı yedi. Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha.
Can var mı can? Can var mı? Can var mı?
Bir tane daha. O da öldü. Can da var.
Taret var önümde.
O da öldü. Tamam.
Bas sen bana. Ah kaldırdı.
Devam, devam, devam.
Lavuğu kaldırdı.
Kaldırdı mı?
AFK enayi.
Oo, bunlar hepsi birbirini kaç defa kaldırdı? Ses var. Burada, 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 burada. Buradalar, burada, burada.
Geldim. Geldim. Bas bana, bas bana, bas bana.
Basacağım.
Devam et, devam et, devam et, devam et. <laughs> Parçala onları. Parçala. Bitti, bitti bu arada.
Bitti, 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 bitti. Hepsi bitti.
Oo, o bomba arkadan beni patlattı ya.
Patlattılar.
Hiç sıkıntı yok. <laughs> Bizim adam kasaya götürmüş. Bak biz burada savaşıyoruz. Almış kasaya götürmüş enayi köpek.
Tamam, gel. Olmaz. Bir şey olmaz. Şu 5'i de alalım ya, 5'i de alalım.
Yok yok, kaybetme ihtimali morlar alırsa kaybederiz.
Gel. Öyle mi diyorsun? Tamam.
5'i alırsak tek kasa çünkü.
Hazır olsaydı alırdık ama direkt.
Ne olsaydı?
Hazır yani basmamız gerekmeseydi alır gelirdim direkt.
Ha, istiyorsan bas, para verir ayrıyetten.
Ya. Döndüm artık. Geldim arkandayım. Biri görünmez oldu.
Görünmezlik basıldı burada.
Bizim adam bence. Arkada arkada arkada. Canım bir, canım bir, canım bir.
Kaç kaç kaç. Kaç, bırak kasaya, doğru kasaya, doğru kasaya.
Evet, canım çok az benim.
Turuncu var burada. Öldü.
Devam et, devam et, devam et. Devam et. Kasanın orada savaşıyorlar.
Tamam.
Burada bekleyebiliriz, burada bekleyebiliriz.
Aynen aynen.
Zaten kasayı çalamıyorlar. Şöyle şunu attım.
Birisi benim mayınıma bastı.
Geldi.
Canım az.
O da öldü, o da öldü. Devam, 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 devam. Sıkıntı yok. Yukarıda, yukarıda, yukarıda.
Son turuncu karşıda.
Yukarıda. Yukarıda pembe de.
Canım az.
Kaç, ben öldüm.
<laughs>
Biri yanıyor.
Oh.
Orada aşağıda.
Oh, bir de üstüne öldürdüm onu, enayiyi.
Orada bir tane daha. Burada.
Öldü. Bitti. Aa, B varmış lan bir de.
O az öncekini alıp götürdüler işte. Bunların adamları.
Ha, ben...
Bunları ne yaptılar acaba?
Biri öldü. Öldü. Pembeler komple öldü. Turuncu var orada önünde. O da öldü. Hadi gidelim B'ye.
Oradan mı gidiyoruz?
Gel bu taraftan geçtim direkt. O salak kasaya getirmez inşallah yanımıza.
Arkandayım hemen.
Tamam. Koşuyorum biraz kill kovalayalım.
Şurada var mı? Gel buradan çıkalım gel.
Can bas bana, can bas bana. Öldüm aşağıda.
Ne olur vurmayın oğlum ya.
<laughs>
Ah.
İyi savaştık ya, ben bir tane kill aldım da.
Ben de aldım da.
Morlar geldi son anda.
Ayrı kaldık biraz.
Aynen ayrı kaldık. Her zamanki hatırlatmamızı yapalım yine devre aralarında. Su için abi.
Yine bir oyunda bir şey içtim bak. Attım şeyi. Can bas bana, can bas bana. Öldüm.
Allah şu an ben de ölüyorum.
Çoklasana beni hemen.
Öbürü geliyor, öbürü geliyor. Ağır ağır bu, ağır vur.
Hepsi öldü.
Gideyim mi, bekleyeyim mi?
Al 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 git al git al git.
İki tane makine var orada, dikkat edin.
Bunların bu makinesi sıkıntı olacak bize. Bunlar içeriye kurulursa giremeyiz.
Yani o yüzden önce bizim almamız gerekiyor galiba.
Aynen. Önce bizim kurulmamız gerekiyor. Bizim adam ne yapıyor ya orada? Lavuklar geliyor arkamdan.
Ben buraya biraz kurulmaya çalışıyorum. Bakalım nasıl olacak.
Tamam. Ben dışarıda kaldım.
Bura kapı açık.
Ha, tamam tamam.
<laughs> Sakin. Ağır var. Bunlar aşağı çekebilir yalnız. O ağırda şey var ya. Aşağı atlayabilirsiniz pencerelerden. Bomba atıyor bak, bomba atıyor. Neyse ki benim makine
İş yapıyor.
bir iş bir. Aa, patladı birisi.
Aha biri bastı. Biri bastı enayi.
Bas. Nerede onun ölüsü? Aşağıda.
Aşağıda.
Görebiliyorum buradan. Şuradan. Aşağıdayım ben, arkalarından gidiyorum. Arkalarından gidiyorum.
Tamam ben arkandayım arkandayım arkandayım. Can bas bana, can bas bana. Öldü, can bas bana. Lan tokadı koyacaktım ya.
Bir tanesi var o zaman daha. Bir tane daha mı var bunlarda?
Bir tane kalktı herhalde öbürü.
He, bunu kaldırmışlar. O zaman o şuradakini kaldırıyordur.
Yo. Yok kalktı, kendi kalktı adam.
Ha, öyle mi?
Geliyorlar.
Gelsin. Devam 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 devam.
Öldü.
Arkanda. Arkanda.
Geldim geldim. Öldü. Bu can bas lazım, can bas lazım bana. Bana can lazım.
Düştüm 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 düştüm.
Tamam tamam tamam, sıkıntı yok.
Biri bir yerden kırıyor ama. Tamam. Hadi gidelim.
Ses var, ses var.
Bırak bırak kasaya gidelim. Bizim için daha önemli.
Arkada bak. Kaldırıyor şurada. Ay ay ay, öldüm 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 öldüm.
Tamam korudum seni. Yürü gidelim. İp varmış.
Tam şu düştüğü yer tutacağım. Bak. Kaç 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 kaç.
Ne oldu lan? Aa, her şeyi patlattılar. Yürü gidelim. Kaç kaç kaç. Oğlum nereden atıyor Blue? Oğlum üstümüzdeymiş lan bunlar. Öldüm ben. İpin üstündeyim.
Benim canım yok şu an.
İpin üstündeyim.
Neredesin? Tamam dur geliyorum.
En tepedeyim.
Tamam geliyorum. Buradalar ama.
Yok yok onlar altında senin. Aşağı atladı. Buradan gidiyor.
Tamam arkandayım.
Kaçıyor. Ulan. Biz terse gidiyoruz.
Oo kasayı da aldım.
Terse gidiyoruz. Terse gidiyoruz.
Ha, ben seni takip ediyorum. <laughs> Adamın peşine gittiğin için.
Ben de adamı peşliyordum.
Olmadı.
Ben çıktım. Ben yukarıdayım. At bir tane mayın şuna.
Görmez oldu arkadan. Kaldırdı kaldırdı kaldırdı. Az öncekini kaldırdı.
Tamam canım yok, canım yok. Canım yok benim. Öldü mü? Hepsi öldü, bravo.
Manyak oldular manyak.
Ya sen ne diyorsun ya? Onları kanser ettik. Diyordur. Bu ortayla ağır yan yana takılıyor. O ona can basıyor, öbürü hasar atıyor. Siz ne bakıyorsunuz?
<laughs> Bence salın ya. Gerek yok.
Yani bence de gitsinler kendi mayınlarına basıp kendilerini öldürsünler.
Burada da yoklar. Gelmiyorlar galiba. Ha geldi bak şurada. Hop güm. Headshot. Şurada. İşaret attım bak.
Evet gördüm. Nereye kayboldu?
Öbürü de geldi. Öbürü de geldi.
Tamam. Füze attı. Bana işlemedi füzesi.
Ben de geldim.
Mayın patladı. Hala yanıyor.
Şurada.
Ağır'ı öldürdüm.
Çok güzel. Hepsi yine öldü bunların.
Bir tane kaldı, onlar hepsi öldü.
Öldü öldü.
<laughs> Basitti.
Easy oldu.
Vallahi kolay kazandık. Biz bundan sonra senden beraber gidelim ya. Ahmet'le girince anası tam bordo bereller geliyor karşıya hep. Bir de Ahmet'le oynaya oynaya alıştım.
<laughs>
Sen de büyük ihtimal oynamışsındır, alışmışsındır. Köpek gibi oynuyorsun.
Aynen, alışınca öyle oluyor.
32 kill. Baksana 32 kill almışım. Bundan önce de 34 kill almıştım. Senin skora bak. 8950. Benim 22.000 çatışma skorum var.
<laughs> 10.000'de destek skoru yapmışım.
Vallahi billahi. Tokat manyağı ettik onları.